Selamlar. Bugün sizlere PHP'de fonksiyonlar konusunu anlatacağım. Fonksiyonlar belirli işlemlerde bir kere yazıp istediğimiz yerde tekrar tekrar çalıştırmamıza yarayan kod bloklarıdır. Özellikle sık tekrarlanan işlemler için hayat kurtarıcıdır. Fonksiyonlar nedir? Fonksiyonlar içerisinde yazdığımız işlemleri istediğimiz zaman çağırabileceğimiz yapılardır. Mesela ekrana selam yazdıran bir kodu her seferinde yazmak yerine fonksiyon haline getirip çağırabiliriz. Fonksiyon nasıl tanımlanır? PHP'de fonksiyon tanımlamak için function kelimesini kullanırız. Örnek olarak function. Bu bizim için bir fonksiyondur. Fonksiyonu selam dersek şu şekilde çağırıyoruz. Bu bizim için fonksiyon örneğidir. Fonksiyonu yazıyoruz. Sonra fonksiyonu çağırıyoruz. Fonksiyonu çağırmazsak çalışmaz. Çağırdığımızda çalışır ama her çağırdığımızda tekrar çalışır. Bir kez daha çağırıp bir kez daha çalıştırabiliriz. Ama tabii ki bu da burası yazdırmayacaktır. Neden yazdırmayacaktır? Echo selam dersek çünkü bu hello world'ü, buradaki merhaba dünya yazısını fonksiyona döndürüyor. Fonksiyon burada bize bir değişkenmiş gibi oluyor. Burada return yerine echo dersek sadece fonksiyonu çağırmamız yeter. Fonksiyonu döndürme değil de fonksiyonu bir değişkenmiş gibi kullanmak yerine böyle de kullanabiliriz. Parametreli fonksiyonlar var bir de bizim için. Mesela selamla buraya değişken selam dedik. Echo değil return dedik. Dediğimizde selam dersek sonra nokta dersek burada bunu selam değişkenimize döndürmüş oluruz. Burada selam değişkenimize döndürdüğümüz için buradaki yazıyı selam değişkenimiz bu yazıyı alır. Echo selam selam dersek hello world'ü yazdırır bizim için. İstersek fonksiyonu birden fazla parametreyle de çalıştırabiliriz. Mesela a virgül Virgül yazamıyorum. Dolar B dersek echo B. Burada da değer veririz. A5, B'ye 10 dersek burada A ile echo'yu yazmamıza gerek yok burada. Burada A ile B'yi toplar, buraya 15 der. Buraya mesela tekrar tekrar çağırırız değişkeni. Bu sefer A'ya 5 değil 15 veririz. Burada 15 ile 10'u toplar. Burada 5 ile 10'u toplar. Ve bu şekilde toplama işleminde de bize yarıyor fonksiyonlarımız. Değer döndüren fonksiyonlarımız değer de döndürür. Return komutu bizim için fonksiyonun değer döndürmesini sağlar. Bundan bahsetmiştim. Fonksiyon kullanım nedenlerinden bahsedeceğim biraz. Fonksiyonları kod tekrarı yapmamak için kullanırız. Her seferinde echo a artı b yazmayız. Yani her seferinde echo 5 artı 10, echo 15 artı 10 yazmak yerine fonksiyonu çağırırız. Sayılarımızı veririz. Kodları düzenli ve okunabilir olması için, bize daha düzenli bir şey sağladığı için hızlı müdahale ve güncelleme yapabilmemizi sağlar. Mesela bunu tekrar echo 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 yazdığımızda bir yer yanlış diyelim. Mesela A ile B'yi toplamayacaktık aslında. A ile C'yi toplayacaktık dersek hepsini tekrar B'lerin hepsini değiştirmek yerine buradan B yerine C yazarız. Bizim için daha kolay olur. Büyük projelerde modüler yapı kurmak için kullanırız. Mesela her sayfada kullanıcıya selam yazdıracaksan bunu fonksiyon yapıp her yerde çağırmamız yeterli olur. Fonksiyon biraz özelliklerinden bahsedelim. Fonksiyon isimleri harf ya da alttan tire ile başlar. Küçük büyük harflere duyarsızdır. Önce tanımlanmalı, sonra da kullanılmalıdır. Tanımlamadan kullanamayız bir fonksiyonu. Return ile değer döndürebilir. Parametre ile dışarıdan veri alabilir. Özetlemek gerekirse fonksiyon tekrarı kullanılabilir kod bloklarıdır. Parametrik fonksiyonlar ise dışarıdan veri alır. Return sonuç geri döndürür. Kod tekrarlarını önler, işimizi hızlandırır. Bugün sizlere PHP'de fonksiyonları nasıl tanımlandığını, nasıl veri alıp nasıl değer döndürüldüğünü anlattım. Bunlar PHP'de ileride daha karmaşık projelerde en çok kullanacağımız yapıların başında geliyor.